Selamünaleyküm dostlar. Ben Bay Ben Kado. Bu anlatacaklarımla İngilizlerin eğitim sistemimize sızarak seksen yıldır bizi ve gençlerimizi nasıl sömürdüğüne şahit olacaksınız. Dünyanın en kanlı devleti olan İngiltere'nin en büyük operasyonunu Türkiye'de yaptığına ve hala bu operasyonunu sürdürdüğüne şahit olacaksınız. Bunu da nasıl başardığını bilmeyenleriniz öğrenecek, bilenleriniz ise hafızasında bu bilgiyi güncelleyecek. Televizyon ve sosyal medya gibi platformlarda gördüğümüz Mustafa Kemal'in resim ve heykellerinin önünde secde ettirilen çocuklarda bu İngiliz sömürgesinin eğitim sistemimizdeki etkilerini ortaya koymakla beraber tarihine ve dinine düşman nesiller yetiştirilmesine de sebep olmaktadır. Peki biz bu hale nasıl geldik? Dostlar, İngilizlerin sömürgecilikte üç olmazsa olmaz politikası vardır. Bunlardan birincisi eğitim sistemini ele geçirmektir. Çünkü hedef ülkenin eğitim sistemini ele geçirerek hedef ülkeyi ele geçirmenin ve kendine köle yapmanın en etkili yöntemi eğitim sistemini ele geçirmektir. İkinci politikası ise hedef ülkede zengin aileler üzerinden çalışır. Politikasını bu yolla sürdürür. Üçüncü politikası ise hedef seçtiği ülkede kesinlikle o ülkenin değerlerine açıktan saldırmaz. O ülkede kendisiyle çalışacak hainleri bulur ve kullanır. Onların aracılığıyla da stratejisini yürütür. Şimdi konumuza geçelim. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Mustafa Kemal'in ölümünden sonra boşalan koltuğa oturan İsmet İnönü, on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda Fransa ve İngiltere ile ittifak anlaşması yapar. Bununla da yetinmeyip bir de Amerika'yı başımıza bela yapar. Yapılan bu anlaşma Türkiye, Fransa ve İngiltere arasında yapılsa da bu anlaşmada en çok İngiltere'nin işine yaramıştır. İngiltere Türkiye'yle e, bağlantılarını sağlama alınca iyice içimize sızar ve ilk hedef olarak da milli eğitim seçer. Az önce demiştim, İngiltere'nin hedef ülkede ilk yaptığı hamle eğitim sistemidir. Anlaşmadan sonra görünürde üniversite hocası ama özünde ise İngiliz ajanı olan yirmi profesör, başta C H P teşkilatları olmak üzere belli başlı üniversitelerimizde köy ve halk eğitim evlerinde eğitim vermeye başlar. Ve başta Osmanlı olmak üzere tüm tarihimizi karalamaya başlarlar. Batı medeniyetinin üstün olduğunu, Türklerin medeniyetinin olmadığını, barbar olduklarını anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. Ve işin enteresan tarafı ise tüm bu yapılanları İsmet İnönü'nün onayı ve haberi dahilinde yaparlar. Böylece İsmet İnönü'nün desteğiyle İngilizler eğitim sistemimize iyice sızmayı başarırlar.
Okullarda okutulan tüm sosyal bilimlerin konularını değiştirip Batı'nın üstünlüğünü insanımıza aşılarlar. Bu durum sosyal bilimlerlerde kalmayıp yine ders kitapları yoluyla İslamiyet'e de saldırırlar. Bunu da iki kelimeyle yaparlar. Modernizm ve hümanizm. Büyük ihtimalle modernizm ve hümanizm deyince modernizme çağa, aya, çağa ayak uydurmak, hümanizme ise şefkatli ve insancıl olmak diyebiliyorsunuz belki de. Çünkü öyle öğretildi. Oysa ki modernizm ve hümanizm o anlamlara gelmiyor. Ne anlama geldiğini söylemeden önce haşa diyorum. Haşa diyorum çünkü birazdan duyacaklarınızı hiçbir Müslüman söylemez. Modernizm ve hümanizm Batı kültüründe insanın Allah'a karşı olan savaşını ifade eder. Onlara göre insan bilimi kullanarak zaman içerisinde Allah'ı yenebilir. Allah'ın koyduğu tüm kuralları değiştirebilir. Bilim ve din bir araya getirilemez. Allah'a inanan bilim adamlarını barbar ve çağ dışı ilan ederler. Evrim teorisi özünde Allah'ı inkar eder ve evrim teorisine inanmak modernliğin gereği olarak öne çıkartılır. Keza laiklik de öyledir. Anlatılan şekliyle laiklik, modern dünyanın, çağdaş olmanın, ilerlemenin gereğidir. Bunun için de din ve devlet işleri birbirinden ayrılmalıdır. Oysa ki Batı kültüründe laiklik insanın Allah'ın kurallarını beğenmeyip reddetmesi anlamına gelmektedir. Modernizm ve hümanizm bu iki kavramın öncülüğünü de İngiltere yapar. Bunu da eğitim yoluyla yapar. Önce ders kitaplarımızda tarihimizi karaladılar. Türkler İslam yüzünden, yüzünden geri kaldığı fikrini aşıladılar. Karşılığında da Batı medeniyetini övdüler ve Batı medeniyetinin modern ve gelişmiş olduğu fikrini anlattılar. Bu arada İngilizlerin yönlendirmesiyle modernliğin tanımı değiştirilir. Çağdaşlık olarak okutulmaya başlanır. Böylece İngilizler İnönü'nün sayesinde İslamiyet'e saldırmaya ve gençlerimizi dinsizleştirmeye başlar. Bunu da iki aşamada yaparlar. Birinci aşama İslam'ı gerici ve yaboz göstererek, ikinci aşamada ise Osmanlı padişahlarının tamamını gerici, kadın düşkünü ve katil olarak okutup Türk insanını Osmanlı düşmanı yaparlar. Dostlar, bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar bu ülkede Osmanlı'yı savunmak bile vatana ihanet olarak sayılıyordu.
İşte bu yolla İngilizler İsmet İnönü'nün de yardımıyla İngiliz eğitim sistemini eğitim sistemimize iyice yerleştirir. Ve ne acıdır ki buna da Türk eğitim sistemi denildi. Tıpkı alfabenin Latinlerden, şapkanın Yahudi, Yahudilerden, laikliğin Fransızlardan, kanunların da İsviçre'den alınıp adına Türk İnkılabı denmesi gibi. Esen kalın dostlar. Ben Bay Ben Kado.